Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne zamandır video atmıyordum. Tekrardan videolara başladım. Günlük videolar gelecek. Bunlar arkadaşlarım. Mert, eski videolardan olan arkadaşım Umut. Company'de şu an yanımda olan arkadaşım Doruk. Bu bizim klan. İsterseniz gelebilirsiniz. Klan savaşı falan yapacağız kendi aramızda. Yeni hesap açtım. Şimdi maça girelim. Tekrardan açacağım kaydı. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Ben bir Umut Frank.
Çınar ben de.
Doğru da tahmin edin.
Evet, beni tahmin edin. <laughs> Acaba kaç kişi kaldı son? Ana, bizim Beyze daha yeni gelmiş. Gel buraya.
Tamam kardeşim.
Ya of. Tövbe. Ağzına sıçtım. Şu ultiyi şöyle bir. Don.
Umut'un kili çaldım.
Ha, dondurdu seni. Dondurdu seni. yirmi altı canım var. Onların base'ine şöyle bir ulti atmayacağım.
Atma kardeş. Haram, ulti haram. O ağzıma sıçtı benim Dynamike.
Seni dondurdum. Ya yine bu <laughs> Oğlum güzel oynuyor ya Umut. Ben şunu alayım böyle.
Videodayız diye e-sporcu oldu bir anda.
Hayya. Videoda olmasak senden benden kötü oynuyor da. Bir anda
Bitti bitti, karşısı bitti. O ha. Bir an
bitmedi gene bit. Kaç kere kaldı oğlum canım. Ben bu oynamayacağım ya. Leş alayım biraz. Kutuyu da vurayım. Şey lever mevr oynayacağım ben. Full level.
Heh.
Video çıkmış mı?
Evet.
Ha iyi. Video çıkmış. <laughs>
Neyse. Başladığımızda tekrardan açacağım.
Çınar ben base'den çıktım kanka.
Vay be.
Roblox'taki ben. Lan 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 lan.
Bir, bilgi kes.
Hadi hadi. Bok yedim ben. Ben base'lerine gidiyorum. altmış dört canlı.
İkisini de ben aldım.
Elma yanaklı kızlar. Kaç seksen altıya indirdim. Uy nur babacığım. Hadi. Bastır oğlum. Ananın eli geldi. Yes sir. Kanka.
Kanka o şaka maka ben öleceğim ama.
Neden şaka mı? Ah. Ah. Çok komik oluyor.
Yine yıldız oyuncu benim.
Ya bütün killeri çalarım.
Oğlum bak tekrar oyuna verin diyorum. Görevim var. Hala çıkıyorsunuz.
Ha. Tamam. Bir saniye kanka. Gruba birisi mi yazmış?
Yok ben yazdım.
Bakalım. Ne yazdın?
Bak. Ben Berry'i on beş rank yapıyorum bu arada.
<laughs> Elma yanaklı kızlar. Kaç senin dokuz tane
Aynen.
üç tane dokuz level'lık oyuncun var mı?
Yok bir tane var. Ems.
Ya.
Ama olacak.
Allah aşkına.
Amin amin cümlemiz. Ananı.
Oğlum bunu tek vuruşta alın. Olamaz böyle bir şey. Ben buradan yardıracağım. Kutuların ağzına sıçacağım. Oha. Umut'la beraber ağzına sıçtık. Bana bana ver. Bana bana ver. Bana bana ver. E tamam oğlum. Kendi bana satan ben. Ananı satayım. Gram beklemiyordum.
Ya. Tövbe.
<laughs>
Çok ağır küfür edecektim. Ama vid vid videodayız diye salıyorum şu an.
Videoda olsa. Videoda sonra ana bacısı mi?
Videoyu beklemeyebilirim bitmesini.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Doruk'a küfür ediyoruz.
Tekrar oynayıvermeyi <laughs> Kanka artık aldık ya.
Wink. Evet.
E S.
<laughs>
Tabii
Hayır. Tekrar.
Az daha vermiyor. Kanka telefon kapansın artık. Bir. Kanka saniye, saniye söyle.
Çok zor, çok zor. Ananı.
Ya bu telefon ama. Ben bunu diyorum kardeşim.
Bir maç daha kazanırsak on beş rank yapıyorum bunu.
Amin.
<laughs> Nita gibi yirmi, yirmiye yuvarlıyorum.
<laughs>
yirmi.
Levir mevri oynamayacağım ben. Dynamite aradım.
El Primo.
El Primo pipi.
Nece konuşuyorum kardeşim ben. Ananı cuf cuf pezevenk.
Zınk zınk zınk.
Ha cuf cuf pezevenk bizim orada.
No.
Al sana bombastik füze. Al sana bombe. Al sana bombe. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo.
El Primo pipi.
El Primo, Pipi. El Primo ile Pipi birleşirse ne olur? Çocuk olur. Amber, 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 Amber. Di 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 di.
Oha, beynin ağzına sıçtılar. Allah!
Bak.
Lak lak.
Ha, ulti atacağım beyinlerine. Ha bizim beyzin amına koymuş.
Amına ke. Ora.
Adam doğuyor nereye Allahu Allah. Burası dinle bir kanal. Senin ben anana bacını.
Öl artık.
<laughs> Kurtların ağzına sıçtık. Yes.
Allah'ım.
Al sana bombe. Yaptık. Al sana bombe. Çok güzel hareketler bunlar. Kapattım.
Sen nasıl yıldız oyuncusun oğlum?
Kaç kişi öldürdüm biliyor musun? Şaka şaka kaç kere kutuya vurdum biliyor musun sen?
Bir kere.
Evet. <laughs> Şaka. Video durdurdun mu?
Hayır.
Neden ben böyle hep bug'a giriyor?
Çok büyük bir çılgınlık yaptım. Poke aldım kardeşim.
Aferin sana, iyi bok yedin.
Çok büyük bir çılgınlık.
Evet, çok bir de büyük bir bok yedin.
Eyvallah.
Beyzi de sana sağlık.
Lan.
Ah.
Lan.
<laughs>
Tezgah lan bu.
Arkadaşlar hiç duymadınız sen. Gizli bir mesaj verdim arkam, arkadaşımıza.
Arkama.
<laughs> Arkama.
Arkama gizli bir mesaj.
Tabii oğlum. Kanka şehri öldürsen büyük küfür ederim.
Kanka hadi.
<laughs> Kanka.
El Primo pipi.
El böyle bir yan yana gelince ne olur çocuk olur. Bak çocuk olarak sen de
El
İnanç Konvali. El Primo. Amına koyayım. Amına koyayım.
Primo pipi.
El Primo. Pipi. Oğlum bir on bir seviye lan.
Aklımdan çıkmıyor ya.
Dur. Hayır.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımı sizi bekliyorum. Bay bay.